Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Burada ilginizi çekeceğini umduğum bazı anılarımı paylaşmak istiyorum. Gelin şimdi onlardan birini birlikte izleyelim. Hindistan bizi kıskanıyor. Birkaç yıl önce iki Hintli iş insanı ile bir hafta sonu İzmir'i geziyorduk. İçlerinden biri bir tramvay durağının önünden geçerken çok enteresan. Durağın her tarafı açık ama yolcular turnikelere yöneliyorlar. Hindistan'da olsaydı, çoğu insan turnikeleri kullanmayıp doğrudan platforma çıkardı, demişti. Benim de bir Türk olarak gururum okşanmış, yahu biz de medeniymişiz diye düşünmüş, mutlu olmuştum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca yaşadığınız ya da tanık olduğunuz bir olayı paylaşmak isterseniz e-posta adresime gönderebilirsiniz. Belki de bir video oluşturabilir ve burada yayımlayabilirim. Son olarak eğer hak ediyorsam beğen ve abone ol üzerine tıklamanız beni çok mutlu edecektir. Yine görüşmek dileğiyle.